Evet değerli izleyiciler, şimdi Doğu Bayezid'deyiz. İshak Paşa Sarayı manzarası eşliğinde sosyal medya fenomenleri Derem Eniz ve Murat Can'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk.
Nasılsınız güzel insanlar, iyisiniz?
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Ona pır başım.
Allah razı olsun.
Öncelikle sizleri tanıyalım. Derem Eniz hanımefendiden başlıyoruz. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız Derem Hanım?
Tabii ki. Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Derem Eniz, Iğdırlıyım, halk oyunları ve tiyatro eğitmenim. Aynı zamanda esnafım. yirmi altı yaşındayım. on bir yaşında da bir oğlum var. <laughs> Şaşırmadım.
Allah bağışlasın efendim.
Amin.
Sağ spas.
Evet. Muratcan.
Ben kendimi tanıtayım. Ee, benim adım Muratcan Kahraman. Aslen Ağrılıyım. Ağrı Doğu Beyazıtlıyım. Ee, henüz on dokuz buçuk yaşındayım.
Küçük yaş.
<laughs> Daha yirmiye geçiş yapmadım. Ee, böyle... <laughs> Nivi tamam. Nivi tamamsa devam. Doğu Beyazıtlıyım. Gel sıra. <laughs>
Ne yapayım bak ne yapacaklar düzül mü?
Evet. Kurt ama aslen Doğu Beyazıtlıyım. Başka.
on dokuz buçuk yaşında daha rap bu. Henüz bekardır kendisi.
Evet. Ee,
Muratcan, bu işe nasıl başladınız?
vallahi abicim bu işe ben nasıl başladım? Daha Balıkesir'deyken karkaş diye bir cümleyle ben bu işe başladım. O da nasıl oldu?
Her şey Karkaş'la mı başladı?
Her şey karkaşla başladı. Arkadaş ortamında oturuyordu kendimize. Böyle ne bileyim bir karkaş cümlesi geçti aramızda. Ben de dedim ki ben bu cümleyi canlandırayım. Kendi çapımda bir yazma bağladım. Laçık derpik bir arafakı. Ee, bir küçük video çektim. Kendi sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Bir baktım milyonlarca, binlerce kişi izlendi. E, beğendiler. Millet benden devamını beklediler.
Maşallah.
E, o, o esnada bir iki hafta geçti geçmedi Derem Eniz'le tanıştım sosyal medya. Kendisinin takipçisiydim ben. Daha birbirimizi tanımıyorduk. O benden önce bu işleri yaptıkları için e, takipçisiydim. Sonra tanıştık. Iğdır'a geldim. Doğu Beyazıt'tan Iğdır'a taşındığım için. E, Derem Eniz'le birlikte altı yedi aydır bu işi sürdürüyoruz.
Kabasını.
Kendi çapımızda videolarımızı çekiyoruz.
Evimde kaldı, hiç çıkmadı evimde. Altı yedi ay ben ona baktım.
Derem Hanım, siz, siz nasıl başladınız?
Ben nasıl başladım zaten e, tiyatro eğitmenliği yapıyordum önceden. Eğitim alıyorduk. Öyle bir ekipçene gittik bir yere. E, pikniğe falan gittik. Beraber öyle Fatih adında bir video çektim, attım e, story'e.
Sizinki de Fatih ile başladı.
Benimki, <laughs> benimki de bununki kalkış, benimki Fatih ile başladı.
Hı hı.
Öylesine e, sosyal medya hesabım küçüktü zaten. Attım öyle, kursumun açılmadığından dolayı Pazi'ye gittim. Pazi çıkartmaya gidiyorduk. Orada geldim, gurur herkes benimle fo fotoğraf çekiyordu. Amoş, Karkoşna, Karkoşna Fatih.
Fatih.
Mişgo xude hava çi işe. Gittim hesaplarıma baktım. Video yirmi bir sayesinde gerçekten keşfedilmiştim. O hesaplarımı sürekli videolarımı alıp paylaşıyordu. Ben de o şekilde çıktı ve ben sürekli videoların devamını getirdim. Sonra e, günümüzdeki Kür, e, Türkçe, günümüzdeki Kürtçe ile o şekilde başladım.
Kürtçeyle beraber gündemde olan şeyler.
Murat Bey, genelde ne tür skeçler çekiyorsunuz?
Genelde kendi yöreme ait, kendi dili, ana dilime ait böyle yöresel videolar çekmeyi tercih ediyorum.
Kürtçe videolar.
Kendim Kürtçe, en evet. Ön planda olan, had safhada olan Kürtçedir. Ee, ilk önce Ağrı Doğu Beyazıt'ta başladım ben yavaş yavaş.
Küçük hedeflerle büyük şeyler üretmeye başladım. Halk tarafından sevildim, sayıldım. Hani Derem'in dediği gibi nereden geçiyorsan gelip fotoğraf çekiliyor.
Evet.
Çok güzel bir duygu insana huzur verici gerçekten.
Evet. Evet.
Öyle
Sevilmek, sevilmek güzel.
Tabii kendi yörenizi, dilinizi, kültürünüzü
tabii canım Derem. Tabii dilimizi, yöremizi.
Kesinlikle.
tanıtmanız çok güzel.
Özellikle e, Doğu Anadolu'yu e,
Derem Hanım,
Aynen.
tanıtmak, çünkü farklı Doğu Anadolu'yu farklı tanıyorlar.
Çok zengin şeyler besleniyor.
E, tanıyorlar insanlarımızı farklı tanıyorlar ve bizim de amacımız o o, o farklılığı e, göstermek yani.
kültürümüzle farkındalığı yaratmak istiyorsunuz.
Kesinlikle yaratmak yani, farklı bilmesinler bizim insanlarımızı.
Sadece milleti içinde eğlendirmek değil, videolarımızın arasında millete mesaj da yolluyoruz. Hani anne oğul ilişkisi, gelin kaynana ilişkisi.
Güldürürken düşündüren.
Evet.
Tabii canım aynen o şekilde. Hani gelin kaynana ilişkisi, araları kötüyse iyiye çevirmeye götürüyoruz. Hani
Derem Hanım, sosyal medya hesaplarınızdan bahseder misiniz?
Benim sosyal hesabım Instagram otuz beş bin beş yüz, e, YouTube ise abonedir zaten. O on bin küsurattır. E, TikTok yüz yirmi bin, tabii tabii yüz yirmi bin takipçiye sahibim.
Yani YouTube, Instagram, TikTok üç sayfa.
tabii.
Murat Bey sizin de
Aynı şekilde benim de TikTok'ta yeni başladığım için bu işte yeni tabii Derem'in sayesinde.
TikTok, Instagram, YouTube değil mi?
YouTube aynen.
Facebook'u kullanmıyorsunuz.
YouTube'da yaklaşık bir milyona yakın izlenimim var benim. Ee, TikTok'ta da yirmi bir bin takipçiye ulaştım. altı milyon hashtag, kendisi on milyonu geçmiştir.
Tabii tabii.
Ee, Instagram'da da on bini geçtim yani. Şöyle devam ediyoruz işte. Çok güzel.
Şu an Instagram hesabı çalındı.
Evet. Ne yazık ki Instagram hesabını
Hala emine <laughs>
Geri alamadınız mı?
xeyra deva ki hasan diye cabirabinen. <laughs> Valla dilen dışarı.
Beşer var ya.
Yani karar emek israf ediyor.
Eri Kur'an o kadar emek paylaştım. Laçık derbi xakım çıkar video kuşadım.
Le ya le le.
Adızi.
Tabii
Şerme şerme.
Nasıl çıkar benim?
laçık derbi derken eleştiriler de alıyoruz.
Baya dış görünüşümden dolayı.
Olumlu ya da olumsuz eleştiriler alabilir miyiz?
İkisini de alıyoruz. Gerçekten bizi örnek sayacak bir sürü arkadaşlarımız var, takipçilerimiz var. Bu yönde bizi gerçekten onurla,
Ya.
onurlandırıyor.
Onurlandırıyorlar. Hani iyi ama iyi olsun ama kötü olsun.
<laughs> Vermedi ama.
Dış görünüşümle ben yargılandım da.
Ne yönde eleştiriler alıyorsunuz?
Ben Kürtçe skeçler yaptığım zaman diğer bunu e, siyasiye e, döküyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Bizi sevmeyen, daha önce sürekli olumsuz eleştiriler yapan şu an takipçilerimiz gerçekten doğal olduğumuzu bildikleri için, gördükleri için bu sefer artık bizi sevip sayıyorlar. E, Murat da Murat'ı da eleştiriyor.
Takip aldılar kendileri.
Neden eleştiriyor? Yazık debeje. Devam ki.
Valla baba hani ne diyeyim ki benim dış görünüşümle baya yargılandım yani çok.
Derbi merpi giydiği için.
Tabii canım ne mi de erkek adam bunu yapmaz, erkek adam şunu yapmaz. Hani ne alakası var? Bu bir tiyatrodur, bu bir bölümdür, sanattır, bir hani bir kategoridir.
Sanattır tabii. Bundan sonra devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. Tabii bu
Ne gibi
Kesinlikle.
sefer Muratcan'la beraber
projeleriniz var? Ne gibi projeleriniz var Derem Hanım?
Beraber inşallah.
benim e, Yılmaz Erdoğan'ın yanında yer alma gibi bir düşüncem var Allah'ın izniyle. Yeah. Olursa biz beraber gideceğiz. Tabii burada Fakir Ferman de Mardinli arkadaşım, en büyük destekçim. Video yirmi bir olursa bunları hiçbir şekilde unutmayacağım. Tabii e, bunu da e, anlatayım size. Bu e, yola devam ettiğimiz zaman özellikle ben bir kadının, gerçi bunun bir erkek bir kadın olduğu önemli değil.
Tabii canım.
Ailenin e, maddi manevi arkamızda durması çok çok önemli. Benim hiçbir şekilde durmadılar.
Ama aynı şekilde.
Sizin de ikinizin de ailesi size destek olmadı mı?
Bizim de aile hani diyordu milleti kendine güldürüyorsun, kendi rezil ediyorsun.
Olmadı. Erdoğan kirin, halklar kana.
Bu neden kadar millet hani ne alaka? Rezil etmek ayrı başka ayrı.
E kanka, Erkor zaten bizim amacımız insanları güldürmek.
Tabii canım güldürmek. Kendimize değil insanları hayata güldürmek.
Komedi bu. Le.
Yani çok güzel bir şeyler başarıyoruz.
Zaten hem millet mruze, pruze, digrin her ne gerek var mutluluk, huzurluk, huzurluk.
Eğer çıkla ki hani bu
Son olarak vermek istediğiniz mesajlar varsa alalım.
son olarak verdiğim mesajlar
Mutlu olun, huzurlu olun, birbirinizin kıymetini, değerini bilin. Hayat çok kısa arkadaşlar.
çok kısa sevdiklerinizi
Bu erkek, bir e, kadın, hayat bunlardan ibaret değildir.
değildir. İnsanlar dış görünüşü de yargılamayın. Sizden ricamdır.
Erkor.
Hani var olmuşken hayattayken sevdiklerinizi sayın. <laughs> Aynı mı gote?
Hadi açım aynen
Yani <laughs> zaman ana gel ya.
Hadi hadi şey.
Hani teşekkür ederim.
Sizleri seviyoruz efendim. Başarılar diliyoruz.
Ervaça, desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Biz herkese
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bana ver.
tabii canım Türkiye'de başka illerde hani başka şehirlerde de bizim sevenler takipçilerimize yurt dışındakiler herkese kucak dolusu Ağrı Doğu Bestan kucak dolusu sevgi selamlarımızı yolluyoruz.
Tabii tabii. Sevgiler, saygılar.
Kendinize iyi bakın.
İyidir, iyidir.
Iğdır. Ana kurban.
Bana iyidir.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.